Sizlerle birlikte Toca Boca, Toka Po, ay işte Toca Boca oynuyoruz. <laughs> Söyleyemedim. Ee, ev düzenleyeceğiz. Bakın artık evim böyle mükemmel. Ee, şimdi yeni aldığım evi düzenleme videosu çekeceğim. Biraz uzun olacak ama ben hızlandırdım. Azıcık hızlandırabilirim. Yani böyle hızlıca bekliyoruz. Çok iyi bence e, bu şey. Yeni mükemmel bir video olacak. Açılsana ya. Evet arkadaşlar geldik. Siz gelmeden önce ben duvar renklerinin iki üçünü değiştirdim. Ama bakacağız yani. Hadi hızlıca o zaman. Azıcık sesini açacağım. İlk ben şuraya bir şey ekleyeceğiz. Ee, nerede ki? Onu bulmam gerekiyor. Evet arkadaşlar şurada bunu buraya katalım. Altına da böyle bir küçük bir masa katalım. Ama küçük olsun. Dur, küçük masa istiyorum. Ha, küçük masa yani şunlardan bakalım. Allah niye böyle dondu anlamadım. Birden dondu. Hı. Heh bunu. Şimdi oturma odasına şeyine dönüyoruz. Hmm. Şundan bir alayım, bundan alayım. Şunu katalım. Aynen şunu yok bunu bunu katmayalım, çok büyük. Şunu katalım, bunu katalım. Bunu katmayalım. Çok zor çiçek seçmek bence. Um, hızlıca. Of, bir şey bulamadım be. Vazo, vazo arıyorum. Ve vazo yok. Neden? Bunu vazo yapamam. Kötü durur. Şunu aynen bu güzel. Bunu buraya katalım. Şu çiçeği Allah, şu çiçeği şöyle çöpe yollayalım. Bunu alalım. Tamam, bir sürü. Buraya da bir şey ekleyelim. Buraya da bunu ekleyelim. Tamamdır. Ee, buraya da koltuk eklemeyi düşünüyorum. Şu koltuk buraya nasıl? Allah. Ee, olur mu ya bu? Yoksa bu mu? Hmm. Bence bu olsun, güzel duruyor. Ee, şunlara bir bakalım. Şimdi ben buraya geçtim. İlk baş bunun için tuvalete girelim. Tamamdır. Ee, şöyle çamaşır makinesi katacağım. Şuraya bir robot süpürge katacağım. Bir de raf yapak. Hmm. Evet, şu raf bence güzel. Buraya katalım. Ee, bu tamam. Bu ne? Bu ya üf, çok saçma bir şey, boş verin. Şu lazım. Buna gerek yok çamaşır için ya. Şu lazım. Tamam. Ee, şimdi bize perde lazım. Hmm, perde nerede be? Perde, perde pes pembe. Şurada olabilir mi? Allah Allah, perde yok arkadaşlar, perde bulamıyorum. Arkadaşlar part iki yapacağım. Ee, şey üst katı da part ikide yapabilirim. Ben bir şu perdeyi bulabilsem mükemmel olacak.
Ve perde yok. Şaka deme. Oğlum şaka değil. Perde yok. Burada. Evet, tamamdır. Perdeyi bulduk. Bunu yapalım. Bir dakika. Şunu şuraya katalım. Şöyle yaparsak olmuyor. Bir tık böyle yaparsak. Bence okeylendi. Güzel. Buraya da küçük bir oturak yapalım. Arkaya da bir tablo. Nasıl bir tablo katayım? Çok kararsızım. Bir sürü seçenek var arkadaşlar. Bunu katayım. Yok, çok kötü durur. Şunu, şunu katayım ya. Ee, siz sevmezseniz yorumlara yazın. Ben değiştiririm geri. Şey, bir de eve lamba eklemek istiyorum. Ee, çünkü ev çok şey kararık. Hmm. Şu lamba nasıl? Dur bir dakika. Şunu bir şöyle kenara çekelim. Şunu şu böyle. Nasıl bu böyle, bir dakika. Şöyle olacak. Bence hoş duruyor. Doğru değil mi? Yani yine söylüyorum, siz beğenmediyseniz söyleyin. Buralara da lamba ekleyeceğim. Sanki bu yeri yapmasam mı diye düşünüyorum. Ee, yerleri bir de yani değiştirelim. Hepsini şöyle yapsak nasıl olur? Ama yok. Fayansa benziyor ya. Yok, bu da olmaz. Çok koyumsu. Bak bu tam benim rengim. Yani tam güzel. Aha bu tamam, okey. Bunu yapacağım. Bura banyo olacak. Duvarları yapacağız. Bence bu kısım duvar mükemmel. O duvarın aynısından bulsam mükemmel olur. Bu var.
Acaba hepsini tahta mı yapsam böyle? Nasıl olur bak böyle. Ama çok tahtamsı mı duruyor? Bir deneyelim. Denemekte şey. Bir deneyelim. Kötüyse çok tahta bir ev gibi mi durdu? Bu da çok açtı. Bir şeye karar vermem ya. Heh, tamam. Hepsini bununla yaparsak nasıl olur? Ee, şunu da böyle yaparsak. Yani bence bu burada hoş durdu. Onun için ben bunu bir dakika, şu tahta neredeydi? Tahta yok. Hı, burada. Burayı böyle yapmak istiyorum. Buraları da böyle yapmayalım. Şunu yapalım. Hmm, nerede ki? Şu mu? Bu nasıl? Bence değil. Heh, bu olabilir. Ama alttaki çok koyu işte. İşte o sıkıntı ya. Şey olacak ya da bence böyle iyi ben. Siz ya bence ben beğendim. Bakın. Böyle. Bence güzel. Ee, şimdi e, burayı bitirdik. Buraya geçtik. Buraya da mı böyle bir şey yapsam diye düşünüyorum. Bir dakika, nerede ya? Bunu. Bir dakika böyle. Ama yok olmaz bu kapı için. He tamam. Buldum ne kaçacağımı. Kamera. Tamam, bence mükemmel. Dış kamera da olsun. Allah kamerayı. Kamera gitme gitme. En yukarı götürmeye çalışıyorum. Tamamdır. Böyle güzel. Ee, hepsine kamera katmam gerekiyor. Tamamdır. Şimdi e, buraya bir şey yapalım.
Mutfağa girelim. Bir masa katalım. Hangi renk olsun? Hangi renk? Ee, bu, bu olsun sade şey. Böyle olsun. Buraya da böyle bir şey katacağım. Bilgisayar oynayan kişi acıkma, acıktığı zaman bum, yemek gelecek. Bence uyumlu oldu. Aha, buraya ne yapacağım? Ee, buraya bir dakika. Heh. Sanki buralarda bir yerlerde bir şey gördüm. Bir dakika. Burada mı gördüm? Allah, ne oluyor be? Hmm. İsterseniz siz de benim evimin aynısından yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Geçsen şöyle. Aa, arkaya perde katacaktık. Bir dakika. Buraya diyelim böyle yaparsak. Böyle yaparsak buraya üç tane gerekiyor o zaman. Tamamdır. Böyle yaparak. üç tanesi şurada kenarda kalsın. Perdeye bakacağız şimdi. Bu birinci perde. Bu ikinci perde. Bu üçüncü perde. Bu dördüncü perde. Bu da beşinci perde. Durun, şunları da yerleştirelim. Koltuklara geçtik. Ee, koltukları böyle mi yapsam diye düşünüyorum. Tek koltuk mu olsun? Ama bu da çok büyük sanki. Bunları mı katsam? Aynen, bunları katayım. Ortaya da böyle bir masa katsak güzel olur. Gri bir masa arıyorum. Şunu gri yerine bunu. Beyaz takım yoksa Allah. Beyaz takım koltuk yoksa ee, bir dakika şuna bir bakabilir miyim? Beyaz yakışıyor mu?
Bence böyle güzel diyeceğim de koltukları sıkıntı diyelim. Şu koltuğu yapsam. Şöyle. Şuraya da bir tekli koltuk yapsam. Hı, nasıl? Bence güzel oldu. Şuraya da bir çiçek atalım. Şöyle. Tamam, bence hoş, güzel. Buraya ne yapmayı? Buraya da bir şey yapacağım. Buraya raf katacağım bir dakika. Hmm. İçini dolduracağım. Aynen bunlar. Ee, buralarda bir şeyler katacağım da. Dur şuraya bir girelim. Hmm. Hmm. Ee, şu an bakıyorum da bir şey bulamadım istediğimi. Yok, bunu katmıyorum. Nerede ya? Burada mıydı acaba? Hmm. Yok ya. Nerede bu? Bir şuna bakalım. Burada olması gerekiyor. Burada da yok. Nerede olabilir? Burada mı? Allah Allah, nerede? Buralarda bir yerlerdeydi ama acaba buradan gözden mi kaçırdım? Bir dakika arkadaşlar, ben bulup geliyorum. Arkadaşlar buldum. Buydu. Ee, bir de mum alacağım.
Şuralara. Bir dakika. Ee, hızlıca ben buraya düzenleyip. Evet arkadaşlar, evi e, rengini hepsini iyi değiştirdim. Eski rengini yaptım. Bakın böyle. Hepsini değiştirdim, görüyorsunuz. Bura böyle. E, hepsinin rengini diğer ikisiyle aynı yaptım. Şimdi hızlıca buraya geçeceğim. Hmm, bura şey olacak. Bir dakika. Ee, bunu buraya katacağız. Bu koltuğu da hmm, dur alttakini katacağız. Ee, bunu da böyle katacağım. Bu kadar. Şimdi banyo. Ee, hızlıca. Banyo, banyo. Hmm, bir dakika, bu olmaz. Bu olur mu bilmiyorum. Yani arkadaşlar, acaba bu banyoyu da mı hızlıca yapıp gelsem? Çünkü zamanımız yetmiyor. Ben en iyisi bunu da hızlıca yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bunu da böyle yaptım. Nasıl olmuş? Güzel mi? Eğer beğenmediyseniz yorumlara yazın. Ee, ikinci katın part ikisi gelecek. Abone olup yani bildirimleri açmayı sakın ve sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Ve size karakterimi de göstereyim. Bay bay diyecek o size. Benim karakterim nerede ulan? Ee, bunlar, bunlar ne? Evet. Bay bay.